Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum, her şeyi söylemek mümkün, epeyce yaklaşmışım duyuyorum, anlatamıyorum. Değerli dostlar, bu videoda az önce okumuş olduğum şiirin yazarı, Türk Edebiyatı'nın en özgün ve yenilikçi şairlerinden Orhan Veli Kanık'tan bahsetmek istiyorum. Asıl adı Ahmet Orhan olan şairimiz, on üç Nisan bin dokuz yüz on dörtte İstanbul Beykoz'a bağlı Yalıköy'de ailesinin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Soyadı kanunundan sonra aile Kanık soyadını alsa da o hep babasının adındaki Veli'den dolayı Orhan Veli olarak tanındı. Babası İzmirli tüccar Fehmi Bey'in oğlu Mehmet Veli Bey'dir. Mehmet Veli Bey, Mızıka-i Hümayun'da klarnist olarak yetişmiş, Cumhuriyet döneminde Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın şefliğini yapmış, ülkemizdeki pek çok müzik kurumunun açılmasında ve yapılandırılmasında emeği geçmiş, mütevazı kişiliğiyle tanınmış değerli bir müzisyendir. Annesi ise Beykozlu Hacı Ahmet Bey'in kızı Fatma Nigar Hanım'dır. Henüz bir yaşına gelmeden vefat eden bir kız kardeşinden başka Orhan Veli'nin Adnan Veli ve Firuzan isimli iki kardeşi daha olur. Orhan Veli'nin doğumundan yetmiş beş gün sonra Birinci Dünya Savaşı patlak verir. Şairin çocukluğu bu yıllarda Beykoz, Beşiktaş ve Cihangir'de geçer. Mondros Mütarekesi'nin imzalandığı tarihlerde Orhan Veli, Akaretler'de bulunan Anafartalar İlkokulu'nun ana sınıfına başlar. yedi yaşındayken son halife Abdülmecid'in Yıldız Sarayı'nda düzenlediği bir düğünde sünnet edilir. Cumhuriyet'in ilanından sonra Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefliğine atanan babasının Ankara'ya tayininden sonra Orhan Veli İstanbul'da başladığı ilkokulu Ankara Gazi İlkokulu'nda tamamlar. Ortaokul ve liseyi Ankara Erkek Lisesi'nde okuyan Orhan Veli'nin lise yıllarında edebiyat hocası ünlü yazar Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Ortaokul döneminde Garip akımının birlikte başlatacakları Oktay Rifat Horozcu ile arkadaş olan Orhan Veli, bundan birkaç yıl sonra halk evlerinde bir müsamere sırasında Melih Cevdet Anday ile tanışır. Orhan Veli aruz vezniyle yazdığı ilk şiirlerini lise yıllarında çıkardığı Sesimiz adlı okul dergisinde yayımlar. Daha sonra dönemin en önemli edebiyat dergilerinden Varlık, İnsan, Ses, Gençlik, Küllük, İnkılapçı Gençlik dergilerinde bazen Orhan Veli, bazen de Mehmet Ali Sel takma ismiyle yayımlar.
bin dokuz yüz otuz iki yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümüne giren ve bir süre okuyan Orhan Veli, okulu tamamlayamadan ayrılır ve Galatasaray Lisesi'nde öğretmen yardımcısı olarak görev alır. bin dokuz yüz otuz altıdan bin dokuz yüz kırk ikiye kadar Ankara'da P T T Genel Müdürlüğü'nde çalışır. Orhan Veli, şairliğinin ilk yıllarında hece ölçüsüne dayanan, kafiye ve redife özen gösteren şiirler yazar. Bu şiirlerinde geçmişi özleyiş, çocukluk anıları, doğa sevgisi, umutsuzluk ve yalnızlık gibi temaları hüzünlü bir dille işler. Zamanla Fransız sembolistlerinin etkisinden kurtulan Orhan Veli, şiirde vezin, kafiye ve söz sanatlarını bırakarak serbest şiire yönelir. Sokaktaki insanın şiirini söyler. bin dokuz yüz kırk birde liseden arkadaşları Oktay Rifat ve Melih Cevdet ile ortaklaşa çıkardıkları Garip adlı şiir kitabıyla Türk şiirindeki yenileşme hareketini başlatır. Garip akımı Türk şiir tarihinde büyük bir kırılmanın ve köklü bir değişikliğin ifadesi olur. Kitabın ön sözünde isim belirtmeden hem Nazım Hikmet'in toplumcu şiirine hem de simgeci ve geleneksel hece şiirine karşı çıkan Orhan Veli, şiirin insanın beş duyusuna bağlı kafasına hitap eden bir söz sanatı olduğunu, ölçü ve kafiyenin şiiri yozlaştırdığını, bunun için şairaneliğe sırt çevrilerek yeni araçlar ve yeni yollarla çoğunluğa seslenmek gerektiğini savunur. Gelibolu'da yedek subay olarak askerlik görevini yaptıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı Tercüme Bürosu'na girer. bin dokuz yüz kırk beşte girdiği bu işten Orhan Veli, kurumda antidemokratik bir hava esmeye başladığını söyleyerek bin dokuz yüz kırk yedide ayrılır. bir Ocak bin dokuz yüz kırk dokuzda on beş günde bir çıkarmaya başladığı Yaprak Dergisi on beş Haziran bin dokuz yüz elliye kadar yirmi yedi sayı devam eder. Bu dergide Bedri Rahmi Eyüboğlu, Cahit Sıtkı Tarancı, Sabahattin Eyüboğlu, Necati Cumalı, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Cahit Külebi, Sait Faik Abasıyanık gibi sanatçıların eserleri yayımlanır. Son dönemlerinde ünlü masalcı La Fontaine'in kırk dokuz masalını ve Nasrettin Hoca fıkralarını manzum olarak yazar. Orhan Veli'nin şiirleri İngilizce, Fransızca, Almanca, Bulgarca, Yunanca, Rusça, Özbek Türkçesi gibi pek çok dile çevrilir. Ayrıca vefatının ardından bazı şiirleri Alpay, Humeyra, Cem Karaca, Özdemir Erdoğan, Ahmet Özhan, Ruhi Su, Edip Akbayram, Zülfü Livaneli, Timur Selçuk, Hüsnü Arıkan, Levent Yüksel gibi isimler tarafından bestelenerek şarkılaştırılır.
Ölüme Yakın başlıklı şiirinde ölünce kirlerimizden temizlenir, ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış, hepsini unuturuz diyen Orhan Veli, bin dokuz yüz elli yılının Kasım ayında bir haftalığına gittiği Ankara'da bir gece belediyenin açtırdığı bir çukura düşerek başından yaralanır. Beyin damarı çatlamıştır ancak kendisi bu durumu fark edemez ve İstanbul'a geri döner. on dört Kasım günü bir arkadaşının evinde öğle yemeği yerken birden fenalaşır ve hemen hastaneye kaldırılır. Orhan Veli'nin düştüğünü ve bu nedenle beyin damarının çatladığını ne yazık ki doktorlar da anlayamaz. Şaire alkol zehirlenmesi teşhisi konulur ve tedavi de bu yöne yönelik olarak yapılır. Aynı gün saat yirmiye doğru komaya girer. Bütün çabalara, uğraşmalara rağmen on dört Kasım Salı gecesi saat yirmi iki yirmide Cerrahpaşa Hastanesi'nde çok sevdiği yaşama veda eder. Ardında Güzel Havalar, Dalgacı Mahmut, Anlatamıyorum, İstanbul Türküsü, Cımbızlı Şiir, Kitabei Seng-i Mezar, İstanbul'u Dinliyorum, Hürriyete Doğru ve daha yüzlerce şiir bırakarak. on altı Kasım Perşembe günü şaire otopsi yapılır. Beyin kanamasından vefat ettiği o zaman anlaşılır. Depoya gönderilen elbiselerinin ertesi gün cepleri karıştırılır. Ne banka cüzdanı, ne tahvil, ne senet, ne şu, ne bu. Bir at yarışları programı sarı ambalaj kağıdına sarılmış bir diş fırçası çıkar. Fırçanın sarılı olduğu kağıtta ise Aşk Resmi Geçidi adlı şiiri bulurlar. Şairin ölümü sanat çevrelerini, arkadaşlarını, tanıdıklarını selam verdiği postacıdan müdavim olduğu pastanedeki garsona, hemen her akşam uğradığı meyhanenin sazcısından gazete aldığı büfeciye kadar herkesi derin bir üzüntüye sevk eder. Kız kardeşi Firuzan'a haberi Sabahattin Eyüboğlu verir. Ailesi perişan haldedir. Annesi Fatma Nigar Hanım oğlunun intihar ettiği kanaatindedir. Gerçeğin aksi olduğunu zor kabullenir. Babası Veli Bey cenaze ile alakalı hiçbir teferruatı halledecek gücünün olmadığını ve bu tür işlerin Orhan Veli'nin arkadaşları tarafından halledilmesini Eyüboğlu'ndan rica eder. Sabahattin Eyüboğlu başta olmak üzere tüm dostları cenaze merasimi için oldukça yoğun çaba harcarlar. Orhan Veli'nin dünya üzerinde en sevdiği yer Rumeli Hisarı ve İstanbul Boğazı'dır. Rumeli Hisarı'na oturmuşum, oturmuşum da bir türkü tutturmuşum demişti bir şiirinde. Arkadaşları da onu Rumeli Hisarı'ndaki kabristana defnetmeye karar verirler.
Tasarımını ünlü ressam ve karikatürist Abidin Dino'nun hazırladığı mezar, Mimar Nevzat Kemal tarafından yaptır, yapılır. Mezar taşındaki yazı ise Emin Barın tarafından yazılır. Şairin cenazesi on yedi Kasım bin dokuz yüz elli Cuma günü Cuma namazının ardından arkadaşları, edebiyat çevresi, siyasiler, üniversite hocaları, basın mensupları, sevenleri, okurları, kısacası Orhan Veli adını bilen çok büyük bir kitle tarafından kaldırılır. Sabahattin ve Bedri Rahmi Eyüboğlu kardeşler, Sait Faik Abasıyanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rifat Horozcu, Fikret Adil, Abidin Dino, Suat Taşer, Orhan Arıburnu gibi dostları tabuta omuz verirler. Kortej Divan Yolu Caddesi'nden Cağaloğlu yokuşuna Gazeteciler Cemiyeti'nin önüne geldiğinde bayrak yarıya indirilir. Kitapçılar büyük şair için bir saygı duruşu olarak kepenklerini indirirler. Orhan Veli'nin naaşı hazırlanan kabre indirildiğinde şair Orhan Arıburnu ona şu dizeleriyle son kez seslenir. Olmaz ki, böyle de yatılmaz ki. otuz altı yaşındaydı. Ölümünün ardından Neyzen Tevfik şöyle der. Yaprağından yararlandığımız verimli bir dal ansızın kırıldı, düştü. Toprağa, doğanın ta koynuna girdi. Ben de sohbetimi Halim Şefik'in onun için yazdığı şu dizelerle bitirmek istiyorum. Morgda açılınca kafatası, doktor beyler beyin gördüler. İndirince ten kafesine neşteri, doktor beyler yürek gördüler. Yürekte ne gördüler dersiniz? Yürekte memleket gördüler, dünya gördüler, bir de dost gördüler. Ama bu işte doktor beyler doğrusu geç kaldılar, çok geç kaldılar.